Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on beş yılında yazmış olduğum Evlilik Kader midir? Başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Bu birincisi. Sonra ikincisini çekeceğiz. İki bölüm halinde yayınlayacağız ve iki bin on beş yılı köşe yazılarımızın seslendirilmesini nihayete erdirmiş olacağız. İnsanların en çok merak ettiği ve sorduğu soruların başında evliliğin kader olup olmadığı konusu gelmektedir. Yani bir kişinin evleneceği kimse alnına ezelde yazılmış mıdır, yazılmamış mıdır? Bu konuda insana seçme hürriyeti verilmiş midir, verilmemiş midir? Evlenmek bir nasip, kısmet, kader veya şans işi midir, değil midir? Hiç evlenmeyenlerin kaderlerinde evlenmemeleri yazılı olduğu için mi onlar evlenmemişlerdir? Bu ve benzeri soruların cevaplarını vermeye geçmeden evvel insanların irade hürriyetlerinin olduğu ve özgür tercihlerinden dolayı sorumlu tutulacakları konusunu biraz açıklamamız gerekir. Yüce Allah hayatı ve ölümü yaratmış, insanlara irade hürriyeti vermiş, kimin en güzel davranışlarda bulunacağını belirlemek amacıyla da insanları imtihan edeceğini haber vermiştir. Dolayısıyla herkes yapıp ettiklerinden sorumludur. Çünkü insanları özgür iradeleriyle seçip yapmadıkları, tam aksine yapmaya mecbur bırakıldıkları fikirlerden, eylemlerden dolayı sorumlu tutup cezalandırmak ya da onları özgürce seçip yapamayacakları işlerle hükümlü kılmak, yükümlü kılmak hem adalete, hem hikmete, hem akla aykırıdır ve bu zulümdür. Yüce Allah'ın böyle bir adaletsizlik yapması ise söz konusu değildir. Bu nedenledir ki adaletinden ve hikmetinden kuşku duyulamayacak Allah Teala insanları sorumluluğa konu olan eylemlerini özgürce seçip yapmaya elverişli bir akıl ve irade yeteneğiyle ve bunu gerçekleştirmeye yetecek bir kudretle donatmıştır. Hakim olan Allah bir işi ancak hayırlı, iyi, faydalı bir gaye, amaç için yaratır. Gayesiz yapılan iş boş ve anlamsızdır. Yüce Allah'ın yarattığı her şeyin belli bir amacı, gayesi, maksadı, anlamı, hikmeti vardır. O yüzden de hikmetlidir. Yüce Allah kendisi için gaye gütmez. Zira onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Onun işlerinin gayesi insanların iyiliğidir. Yüce Allah adaletlidir ve hiçbir kimseye zulmetmez. Kullarından hak edenin cennete girmesini ister. Bu nedenle de Yüce Allah insanlara kitap ve peygamber gönderir. Akıl ve irade hürriyeti bahşeder. Bu bakımdan irade hürriyeti verilen insanların bu özgürlüklerini görmezlikten gelerek yaptıkları bütün işleri Yüce Allah'ın irade ve kudretine havale etmeleri asla doğru değildir. Zira o takdirde insanların yaptıkları kötü ve çirkin fiillerin sorumlusu Yüce Allah olur. Oysa Yüce Allah kusursuz ve mükemmeldir. Dolayısıyla kulun, kulun iradesi yok sayılır ve fiillerini Yüce Allah'ın iradesiyle gerçekleştirdiği iddia edilirse, o zaman Yüce Allah'ın huzur, kusursuzluğundan söz edilemez ve onun ahlaki mükemmelliği ihlal edilmiş olur. Oysa kullar kendi yaptıkları iyi ya da kötü fiillerin sorumlusudur.
Onlar istedikleri için Yüce Allah hayrı veya şerri yaratmıştır ve yaratmaktadır. Burada belirleyici olan genellikle büyük ölçüde kulların istekleridir. Bu nedenle zerre miktarı iyilik ya da kötülüğün sevabı yahut cezası vardır. Zira insanoğluna ancak çalışmasının karşılığı verilecektir. Bazen de insan hiç istemeden onun başına bir takım olaylar gelir. Hiç, kendisinde hiçbir o konuda dahili söz konusu değildir. Bu da ayrı bir imtihandır. Belki ileride o imtihanı başarıyla atlattığında sayısız mükafatlar elde edecektir. Allahu Teala onu denemek için de farklı şekillerde böyle onu imtihan eder. Aynı şekilde kulların fiilleri eğer Yüce Allah'ın takdiri ve iradesi sonucu şekilleniyorsa o zaman hiçbir seçme hürriyeti olmayan insanlara peygamber ve kitap göndermenin, onları imtihan etmenin, dini ve ahlaki vazifelerle yükümlü tutmanın, mükafat ve ceza vaat etmenin hiçbir anlamı kalmaz. Dolayısıyla Yüce Allah kullarını özgür bırakmış ve özgürlüklerini iyi yönde kullanabilmeleri için onlara akıl nimeti bahşetmiştir. Doğru işletilen bir akıl sahibini doğruya götürür. Aklı selim ile düşünen insanlar bir tablonun mükemmelliği hakkında farklı hükümler verebilir. Ancak hırsızlık, cinayet, yalan, zulüm ve bunun gibi konularda aynı kanaati paylaşmak zorundadır. Dolayısıyla dini ve ahlaki değerler konusundaki farklı kanaatler bu değerlerin izafiliğinden değil, insanların bilgi eksikliği başta olmak üzere diğer başka tali sebeplerden kaynaklanır. Bu nedenle bir insanın kendi iradesiyle yaptıkları nedeniyle Yüce Allah'ı sorumlu tutması ve kabahati onun irade ve kudretine havale etmesi son derece yanlıştır. Bu Yüce Allah'a atılmış korkunç bir iftiradır. Aklı başında bir insanın böyle bir iddiada, iftirada bulunmaya hakkı ve yetkisi yoktur. Çünkü Yüce Allah Kur'an'da insanları imtihan edeceğini haber vermiş, sınav esnasında kişinin davranışlarının, karakterinin, gidişatının, kulluğunun, ibadetlerinin, aldığı hayır duaların, bedduaların, kaderinin şekillenmesine büyük oranda belirli olacağını ise şöyle beyan etmiştir. Biz her insanın kaderini boynuna dolamışızdır, kendi çabasına bağlamışızdır. Öyle ki kıyamet günü onun önüne her şey açık açık kaydedilmiş bulacağı bir sicil, amel defteri çıkaracağız ve o gün ona şimdi oku sicilini, seyret, izle yaptıklarını denecek. Çünkü bugün kendi hesabını kendin çıkaracak durumdasın. Her kim ki doğru yolu izlemeyi seçerse bunu kendi iyiliği için yapmış olacaktır. Ve her kim ki yoldan saparsa bu kendi kötülüğüne olacaktır. Kimse kimsenin günah yükünü taşıyacak değildir. Ayrıca biz kendilerine bir elçi, uyarıcı, peygamber göndermeden yaptığı haksızlıklardan ötürü hiçbir topluma azap etmeyiz, diyor Yüce Allah. Görüldüğü üzere bu ayetler her insanın kaderinin kendi çabasına, gayretine, niyetine bağlı olduğunu ortaya koymaktadır. Bir başka ayette ise göklerde ve yerde bulunanlar her şeyi sadece ondan isterler. O bütün bunları hayata geçirmek için her an yeni bir ilahi tasarruftadır, her an yeni bir yaratmadadır.
Buyurularak insanın kaderinin tercihlerine, isteklerine, arzularına göre Yüce Allah tarafından an be an yaratıldığını, alnına an be an yazıldığını haber vermektedir. Ancak bu yaratma kesinlikle insanın iradesi, tercihleri ve seçimleri hususunda bir belirleme olarak algılanmamalıdır. Çünkü Allah Teala külli ve ezeli bilgisiyle zaten her şeyi bilmekte ve kuşatmaktadır. Dolayısıyla onun ilah olması, yaratmış olduğu mahlukat hakkında ezeli olarak bilgi sahibi olmasını zaten zorunlu kılar. Bu nedenle günümüz insanının kader felsefesine ters olarak Yüce Allah, insanların irade, irade ve tercihlerinden sonra bilgi sahibi olmaz. Şayet öyle olduğu iddia edilirse bu Allah Teala'nın bilgisinin eksikliğe ve sonuçta da hesabın, ahiretin anlamsızlığına sebebiyet verir. Allah her şeyi bilir çünkü o zamanda münezzehtir. Onun bilmiş olması bizim yaptığımız anlamına gelmez. O bildiği için biz yapmıyoruz. Bunu bir türlü anlamıyorlar. Biz yapıyoruz. O zaten biliyor. Biz bilmiyoruz. Bizim de bilmemizi istiyor Allah-u Teala. Bak sen böyle yaptın diyecek. Sen tercih ettin, ben yarattım diyecek. Kimse suçu Allah-u Teala'ya atamaz. Bu nedenledir ki insanoğlu yaptıklarından ve aldığı bütün kararlardan dolayı sorumludur. Çünkü kaderini büyük oranda, büyük oranda kendisi belirlemektedir. Zira Yüce Allah insanlara mühlet verdiğini, zaman tanıdığını, kendisini zikredenleri ananları zikredeceğini, anacağını, unutanları unutacağını, umursamayacağını, dinine yardım edenlere yardım edeceğini, sorumluluk sahibi olanların işlerini düzelteceğini, şükredenlere nimetini artıracağını, kendi halini değiştirmeyenlerin halini değiştirmeyeceğini haber vermektedir. Hep şartlı hüküm cümleleri. Sen yaparsan karşılığında Allah-u Teala ne yapacağını söylüyor. Önce sen, önce sen. Hiç suçu Allah'a atamazsın. Şartlı hüküm cümlelerine dikkat. Bunu bile anlamaktan aciz o kadar adam var ki. Dolayısıyla Yüce Allah'ın ezeli ilmi bir yana, insanoğlu için eylemleri bakımından alnına yazılmış bitmiş bir kader söz konusu değildir. İnsanın kaderi yapıp ettiklerine göre an be an yazılmaya devam etmekte, niyetine, samimiyetine, gayretine, çabasına, karakterine göre saniye saniye şekillenmektedir. Hocam hep aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. E, anlamıyorlar ki. Hep aynı şeyleri söylediğim halde bile hala anlamıyorlar. Alnına yazılmış bitmiş bir kader var zannediyor insanlar. Ben de söylemeye devam edeceğim. Ne yapayım? Ben hesabı Allah'a vereceğim. Zaten böyle olmasa insanları imtihan etmenin, onlardan gidişatlarını kontrol etmelerini istemenin, yukarıdaki ayetlerde olduğu gibi şartlı hüküm cümleleri kurmanın, başkalarına iyilik etmenin, onlardan hayır dua etmelerini beklemenin, tövbe etmenin, duanın, ibadetin, kulluğun bir anlamı kalmazdı ki. Bu nedenle yanlış bir kader anlayışıyla hareket ederek evliliğin kader olduğunu söylemek ve bütün suçu Yüce Allah'a yüklemek kesinlikle doğru değildir. Böyle yapanlar büyük bir vebali üstlenmişlerdir. Ancak Kur'an'daki tüm bu bilgilere rağmen hala kader konusunu ayetlere değil de uydurma rivayetlere bakarak anlamaya çalışan sahte hoca, sahte şeyh, sahte melle, sözde akademisyen, sahte dede, sahte baba, sahte ahund, sözde akademisyen vesaire vesaire din anlatıcılarının Yukarıdaki sorulara ikna edici cevaplar veremedikleri ve sağlıklı düşünmeyen insanları kaderciliğe sürükledikleri ayrı bir gerçektir. Kaderciliğe sürüklüyorlar insanları. Maalesef bu durum asırlardır böyle devam etmektedir ve birilerinin bu yanlışa artık dur demesinin zamanı gelmiştir. Hasan el-Basri bu yanlışa biraz dur demiş. Mabet el-Cüheni, Gaylen et-Dimeşki, Ca'd bin Dirhem demiş ama Amr bin Ubeyd hepsinin işini bitirmişler. Hepsi hunharca katledilmiş. Evet, şimdi kader konusuna geliyoruz ama ahirette bunun hesabını verecek o katiller. Senin evleneceğin kişi zaten alnına yazılmış bitmiş. Bunu değiştiremezsin. Bu senin kaderin. Bu konuda senin hiçbir tercihin yok gibi söylemlerle ve yanlış bilgilerle insanları yanıltmak, onların irade hürriyetlerini ellerinden almak ve sorumluluklarından kaçmalarına sebep olmak doğru değildir. Kaldı ki böyle yapmak büyük bir vebaldir. Çünkü bu ve benzeri yanlış bilgilendirmelerden, şartlandırmalardan dolayı insanların büyük çoğunluğu, insanların büyük çoğunluğu yanlış bir kader anlayışıyla hareket etmekte ve yaptıkları haksızlıklar, yanlışlar, tedbirsizlikler, ihmaller sonucu başlarına gelen musibetlerin sorumlusu olarak kaderi görmekte ve tamamen kaderi suçlamaktadır. Buna sebep olan bütün din adamları sorumludur. Oysa onların bu kelimeyle yani kader ile kastettikleri Yüce Allah'tan başkası değildir. Dolayısıyla bu duruma sebebiyet verenler ile onlara aldanarak sorumluluktan kaçan, bütün suçu Yüce Allah'a yükleyerek devasa bir zulüm, korkunç bir nankörlük, büyük bir vicdansızlık, akıl almaz bir kadir bilmezlik yapmakta, sorumsuzca ve küstahça hadlerini aşmakta ve Allah'a iftira etmektedirler. Bu, bunlar, böyle yapanlar da bunun hesabını ahirette Allah'a vereceklerdir. Bu bakımdan kaderi yanlış anlayan ve anlatan söz konusu zihniyet mensupları şu gerçeği artık fark etmek zorundadır. İnsanların kendi kusurları nedeniyle başlarına gelen felaketlerin sorumlusu kaderleri değil, bu felaket anına kadar sergiledikleri tutum, davranış, yapmaları gerekirken yapmadıklarıdır. Zira kaderleri onların gidişatlarına göre şekillenmiştir. Nitekim Yüce Allah bir toplum kendi halini değiştirmedikçe onların halini değiştirmeyeceğini haber vermektedir. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Dolayısıyla kader diyerek bütün suçu Yüce Allah'a havale etmek son derece sakattır, yanlıştır, saçmadır, zırvalamaktır. Böyle yapanlar mesuldür, büyük vebal altındadır. Çünkü insanın başına gelen felaketlerin büyük bir kısmında kendi yapıp ettiklerinin, niyetinin, samimiyetinin, yapması gerekirken yapmadıklarının, yapmaması gerekirken yaptıklarının, kulluk bilincinin seviyesinin, dua ve isteklerinin, yıllar içinde oluşturduğu ve geliştirdiği alışkanlık, karakter ve kişiliğinin payı söz konusudur. Nitekim Yüce Allah de ki herkes kendi karakterine göre hareket eder. Rabbiniz kimin en doğru yolda olduğunu daha iyi bilir buyurarak bu şakileyi, bu karakteri, bu anlayışı, bu zihniyeti, bu seciyeyi, bu cibilliyeti oluşturanın kişinin kendi davranışları ve beslendiği kaynaklar olduğunu haber vermektedir. Dolayısıyla kişinin kaderini büyük oranda belirleyen kendi inançlarıdır.
Eylemleridir, söylemleridir, zihinsel tavrıdır, tasavvurlarıdır, sahip olduğu değer yargılardır, birlikte olduğu insanlardan etkilenerek aldığı kararlardır, geliştirdiği ve sürdürdüğü hayat tarzıdır, vazgeçemediği ve bağımlısı olduğu alışkanlıklarıdır, meşrebidir, hayata bakışıdır vesaire vesaire. Yani bir mümin Yüce Allah'a ve ahiret gününe bütün kalbiyle inanır, onun emirlerine uygun yaşamaya çalışır, son elçiyi kendi örnek alır ve İslam'ın ilkelerini hayatın merkezine yerleştirirse mümin karakterine göre davranmış olur. Bir müşrik imanla şirk bulaştırır, kendisine sahte kutsal varlıklar üretir ve bunlara tapınırsa müşrik karakterine göre hareket etmiş olur. Bir kafir küfrü, inkarı, isyanı ve nankörlüğü hayat tarzı haline getirirse kafir karakterine göre hareket etmiş olur. Bir münafık nifakı, ikiyüzlülüğü, yalanı, emanete hıyaneti, sözünden dönmeyi, yağmacılığı tabiatı haline getirirse münafık karakterine göre hareket etmiş olur. Bir fasık günaha dalar, tövbe yanaşmaz, fıskı, fesadı, fücuru, açgözlü yaşam tarzı edinirse fasık karakterine göre davranmış olur. Bir mücrim suç işlemeyi ve bunda ısrar etmeyi alışkanlık haline getirirse mücrim karakterine göre davranmış olur. Bir zalim zulmü ve bozgunculuğu normal görür, çıkarlar için adaletten ayrılır ve bunu bir yaşam tarzı haline getirirse zalim karakterine göre hareket etmiş olur. Dolayısıyla herkes kendi inanç ve karakterine uygun, uygun davranışlar ortaya koyar ve yaptıklarından sorumlu olur. Yani bir mümin Kur'an ve sünneti rehber edinir, ilkeli bir hayat yaşar, içindeki şeytani sesi etkisiz hale getirir, iyi bir karakter geliştirirse cenneti hak eder. Ancak diğerleri, yukarıda saydıklarımız, içlerindeki bütün hakikat inkarcılar, içlerindeki şeytani sesin ilginç öneri ve tekliflerine kanar. Dost sandığı sinsi ayartıcıların peşinden gider. Kötü bir karakter geliştirirse cenneti kaybeder, cehennem boylar, sadece kendisine yazık eder, zira bu sonu kendisi hazırlamıştır. Şimdi bazı örnekler vererek konumuzu daha anlaşılır kılmaya ve yukarıdaki soruların cevaplarını vermeye çalışalım. Yani evlilik kader midir konusunu şimdi daha iyi açıklayacağız. Buraya kadar giriş yaptık. Çünkü bunları bilmeden bunu anlamak mümkün değil. Mesela Yüce Allah'a bütün kalbiyle inanan, ahlaklı, ilkeli, erdemli ve dürüst bir erkek evlenmeyi ister. Bütün sebeplere sarılır. İyi niyetle bu konuda ciddi bir emek sarf eder. Sonrasında da Yüce Allah'tan hayırlısını talep eder ve sabrederse. Günün birinde hiç umulmadık ve beklenmedik bir anda, bir yerde, bir ortamda kendisiyle aynı zihniyete sahip, imanlı ve ahlaklı bir kızla karşılaşabilir. Ona aşık olabilir, ondan elektrik alabilir ve Yüce Allah'ın izniyle onunla evlenip mutlu bir yuva kurabilir. Görüldüğü üzere her iki genç de evleninceye kadar kitap ve sünnet ışığında ilkeli, dürüst, onurlu bir hayat yaşamış, sabırla beklemiş, zinaya bulaşmadan tertemiz kalmış, evlenecekleri adaya kendilerini saklamış ve sonunda da muratlarına ermişlerdir. Bütün bunlar tesadüfen gelişmemiştir. Onların her ikisinin de gidişatlarını çok iyi bilen Yüce Allah gösterdikleri azme, kararla, samimiyete bakmış ve her ikisini birbirine yazmıştır. Yani birbirleriyle evlenmelerine imkan sağlamıştır. Bu da onların kaderi olmuştur. Görüldüğü üzere kaderlerini şekillendiren öncelikle bu iki gencin kendisi olmuştur. Yüce Allah da onların istekleri, beklentileri, duaları doğrultusunda bunu yaratmıştır. Çünkü kul kesbeder, Allah da halk eder. Yani kul gayret eder, çalışır, emek sarf eder, Yüce Allah da yaratır.
Bu bakımdan kaderlerinin böyle güzel şekillenmesini isteyen her çağdaki mümin erkek ve kadınların böyle bir hayat tarzını benimsemeleri gerekir. Çünkü Yüce Allah adalet ve hikmetinin gereği olarak kullarının çabalarını asla karşılıksız bırakmaz. Dürüst ve erdemli kullarına kendileri gibi hayırlı ve iffetli eşlerle ödüllendirir. Dürüst ve erdemli kullarını kendileri gibi olan hayırlı ve iffetli eşlerle ödüllendirir. Onlara en uygun zamanda en uygun eşle karşılaştırır, onların kaderlerini an be an şekillendirir, hak ettikleri denklerini, layıklarını bulmalarını sağlar. Görüldüğü üzere kaderin şekillenmesine belirleyici olan kulların irade ve inançları, buna uygun, buna uygun geliştirdikleri sürekli ve bilinçli yaşam tarzları, tarzlarıdır. Eğer evlilik kaderdir diyenler böyle bir kader, kader anlayışını savunuyorlarsa buna denilecek bir şey yok. Kabul. Yok başka bir kader anlayışını savunuyorlarsa bunu reddediyoruz. Önceden yazılmış, tamam bitti, değişmez. Diyorsa bunu diyenlerin tamamı hoca müsveddesidir. İstisnasız. Ancak onlar insanın iradesi cüziyesini yok sayarak daha anne karnındayken ömrü boyunca başına geleceklerin şaki mi, yani kötü mü, bedbaht mı, yoksa sait mi, iyi mi, mutlu mu, iyi bir insan mı olacağının yazıldığı, Berat Kandili gecesi başına gelecek bir yıllık şeylerin yazıldığı tarzında toptancı bir kader anlayışını benimsiyor. Ve Yüce Allah'ın saniye saniye, an be an, salise salise her şeyi yaratmaya devam ettiği gerçeğini görmek istemiyorlarsa bizim bu tür bir sakat kader anlayışına katılmamız hiçbir şekilde mümkün değildir. Siz onu savunmaya devam edin, ben sizden beriyim. Ben sizden uzağım. Ben düşüncemi bakın ortaya koyuyorum. Buyurun, çürütebiliyorsanız çürütün. Zira böyle bir anlayış yukarıda verilen Kur'an'ın temel prensiplerine tamamen terstir. İmtihan edilmenin mantığına kesinlikle aykırıdır. Allah'a da atılmış korkunç bir iftiradır. Çünkü her şey belirlenmiş, senaryo yazılmış, roller, da, roller dağıtılmışsa o takdirde insanları imtihan etmenin de hiçbir anlamı kalmamıştır. Diyorum, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evlilik Kader midir iki başlıklı e, köşe yazımı seslendirirken oraya sizi bekliyorum. Orada buluşalım. Selam ve dua ile.